Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin sevilen dizisi Uzak Şehir dizisinden yepyeni kamera arkası görüntüler getirdim. Dizinin on sekizinci bölüm çekimleri devam ediyor. Birbirinden yeni set paylaşımları, kamera arkası görüntüler gelmeye devam ediyor. İşte dizinin sevilen ve ünlü oyuncusu Güzeller Güzeli Sinem Ünsal'dan e, yepyeni bir set paylaşımı geldi. Arabada çekimler varken kamera arkasından muhteşem bir paylaşım yapan oyuncumuz e, Sinem Ünsal'dan yepyeni paylaşımları sizler için getirmeye devam ediyorum. Dizi birçok ünlü ismi bir araya topladı ve e, ünlülerle birlikte, sevimli oyuncularla birlikte yepyeni görüntüler, kamera arkası paylaşımları da gelmeye devam ediyor. Dizi reyting sonuçlarında birinci seviyede kalmaya devam ediyor. Rekor kıran Uzak Şehir dizisi e, tüm kategorilerde birinci seviyede kalmaya devam ediyor. Totalde birinci yerde olan Uzak Şehir dizisi e, heyecan ve merakla e, dizi konusuyla herkesi kendine hayran bıraktı. İşte Uzak Şehir dizisinin oyuncularıyla da çok seviliyor. Oyunculardan eğlenceli ve renkli kamera arkası paylaşımlarda gelmeye devam ederken ben de sizler için anında kamera arkasından gelen eğlenceli paylaşımları sizler için paylaşmaya devam ediyorum. Dizinin sevilen karakterlerinden e, Sinem Ünsal, Ozan Akbaba e, birbirinden yeni paylaşımlarıyla dikkat çekiyor. İşte diziyle isimlerinden söz ettiren sevilen oyuncularımızın birbirinden yeni karelerini ve kamera arkası paylaşımlarını sizler için getirdim. Bakalım yeni bölümde e, zirveyi yine koruyacak mı? İşte setten gelen birbirinden yeni paylaşımlarıyla e, ve e, dizinin konusuyla merak konusu, ilgi konusu olmaya devam ediyor. Sizler için yeni haber ve bilgiler paylaşmaya devam edeceğim. Eğer bu tarz paylaşımları anında izlemek istiyorsanız kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımı sonuna kadar izleyip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açık bırakın ki paylaştığım her şeyden anında haberiniz olsun. Gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Hoşçakalın, iyi seyirler.